Parçada numaralanmış cümlelerden hangileri yalnızca temel ögelerden oluşmaktadır? Arkadaşlar cümlenin temel ögeleri yüklem ve öznedir. Yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi buldurur. Ayrıca ögeler bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. En az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından zincirleme isim tamlamaları oluşur. Her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz veya biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan biri sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. İnsanoğlunun neslinin devam edebilmesinin ön koşulu sayılan çocuk sahibi olmak, bireylerin toplum tarafından kabulünü sağlamıştır. Sağlamıştır sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Sağlayan ne? İnsanoğlunun neslinin devam edebilmesinin ön koşulu sayılan çocuk sahibi olmak. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Neyi sağlamıştır? Bireylerin toplum tarafından kabulünü. Burası da belirtili nesnedir. Gördüğünüz gibi cümlede nesne de var. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Çocuk sahibi olmayan bireyler toplumda genellikle kusurlu ve eksik görülmüşlerdir. Görülmüşlerdir yüklem. Görülen kim? Çocuk sahibi olmayan bireyler. Burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Nasıl görülmüşlerdir? Genellikle kusurlu ve eksik görülmüşlerdir. Burası zarf tümleci. Nede görülmüşlerdir? Toplumda. Burası da dolaylı tümleç. Gördüğünüz gibi cümlede özne ve yüklem dışında ögeler de var. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. Bu yanlış düşünce bireylerin toplumda dışlanmalarına neden olmuştur. Neden olmuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir isim ve olmak dediğimiz yardımcı eylemden kurulmuş birleşik bir eylemdir. Neden olan ne? Bu yanlış düşünce, burası cümlenin öznesidir. Neye neden olmuştur? Bireylerin toplumda dışlanmalarına, burası da dolaylı tümleç oldu. Bu cümlede de farklı öge var. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Ataerkil toplumların fazlaca önem verdiği çocuk, babanın gücünün sembolüdür. Babanın gücünün sembolüdür ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir zincirleme isim tamlamasıdır.
Babanın gücü belirtili isim tamlamasıdır. Babanın gücünün sembolü de belirtili isim tamlamasıdır. Gördüğünüz gibi bu üç ismin içerisinde iki isim tamlaması var. Dolayısıyla burası bir zincirleme isim tamlamasıdır. Şimdi öznemi buluyorum. Ne babanın gücünün sembolüdür? Ataerkil toplumların fazlaca önem verdiği çocuk. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Dolayısıyla bu cümle sadece temel ögelerden oluşmaktadır. Bu nedenle 4 numaralı cümleyi alıyorum. Çocuğu olmayan ailenin bu toplumlarca kusurlu görülen asıl kişisi ise kadındır. Kadındır sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Kadın sözcüğü isimdir. Ancak bu isim başka bir sözcükle tamlama kurmamıştır. Kim kadındır? Çocuğu olmayan ailenin bu toplumlarca kusurlu görülen asıl kişisi. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Buradaki ise de bağlaç olduğu için cümle dışı unsurdur. Dolayısıyla bu cümle de sadece temel ögelerden oluşmaktadır. Bu nedenle bu cümleyi de alıyorum. Bizim cevabımız 4 ve 5 yani E seçeneği olur arkadaşlar.